Selamünaleyküm e, kıymetli kardeşlerim, malum yarın e, bayram inşallah, bugün Ramazan-ı Şerif'in son günü. E, toplumda şöyle bir yanlış var, onu söyleyeyim, ondan sonra bayram günü sünnetlerini inşallah anlatacağız. Arefe günü diye bilinen e, bugün aslında arefe değildir. Arefe, senede sadece bir tane arefe günü vardır, o da kurban bayramından bir gün önceki gündür, hacıların... Arafat'ta ve durduğu gündür. Ramazan bayramından önceki günü Arif'e denmez. Bunu böyle söyleyelim. <laughs> bu gece ibadet etmek sünnettir. Duaların kabul edildiği beş geceden bir tanesi de bayram geceleridir. Bugün mesela teravih namazı yok. Çünkü bayram gecesi olduğu için, Ramazan bittiği için. Bundan dolayı bu geceyi ibadetle geçirmek çok önemlidir. Dualar kabul ediliyor ama maalesef genelde toplumda işte alışveriş telaşı, işte evde kadınların börek, baklava, Açma, tatlı yapma, ev temizliği, son rütüşler gibi hazırlıklar, koşuşturmalardan dolayı bayram geceleri genelde böyle gafil geçiyor. İnsanlar bu geceleri gafil ediyorlar. Bunu inşallah hatırlatmış olalım. Bu gecenin ibadeti çok önemlidir. Bu gece bol bol tövbe istiğfar etmek, bolca dua etmek lazım. Bayram gecesi olduğu için. Şimdi bunu hatırlattıktan sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bayram günü e, sünnetleri var. <laughs> Bunlardan inşallah bahsedeceğiz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bayram gecesi kalkıp ibadet ederdi. Bu sünnettir. Yani bu gece bayram gecesi kalkıp ibadet etmek uykudan feragat edip e, ibadet etmek sünnettir. Bu gece mesela teravih namazı yok. Teravih olsa insanlar camiye teravih bahane edip camiye gidiyorlardı. Yatsıyla cemaatle kılıyorlardı. Baya bir ibadet sevabı alıyorlardı ama e, teravih namazı olmayınca maalesef millet Pek camiye de gelmiyor. Yatsıyı evde kılıyor. Buna inşallah dikkat edelim. Bu geceyi ibadetle geçirmeye gayret edelim. 2. Sabah erken kalkmak. Bayram gününde erken kalkmak sünnettir. Kadın olsun erkek olsun fark etmez. Erkekler camiye gidiyor diye erken kalkıyorlar. Kadınlar evde yatıyor saat 11-12'ye kadar. Olmaz. Olmaz. Kadın olsun erkek olsun herkes erken kalkacak. Sünnettir. Bu bayramdır bu. 3. E, gusül almak. Bayram günü yine kadın erkek. Herkes için nedir? Bu sünnettir. Efendimiz Aleyhisselatü bayram günü namaza çıkmadan önce ne yapıyordu? Bayram namazına gitmeden önce gusül süraptesi alıyordu. 4. Dişleri temizlemek, misfak kullanmak. Varsa misfakla yoksa da işte diş fırçasıyla dişleri temizlemek. Bu da Efendimizin bayram günü sünnetleridir. Sonra 5. Varsa yeni bir elbiseyle yeni elbise alınmamışsa da mevcut olan elbiselerden temiz olanını giyip camiye öyle gitmek. Yani bayramda zaten yeni giyiyorsun, temiz giyiyorsun bir yerlere gidince ama camiye pijama ile gidiyor. Adam sabah kalkıyor eşofmanla camiye geliyor. Olmaz. Peygamber aleyhisselam gece uyuduğu elbiseyle camiye gelmemiş. Sahabe de böyle yapmamış. Yeni elbisen varsa yeni elbiseni akşamdan ütüleyip hazır edeceksin. Sabah bayram namazına yeni elbisenle geleceksin kardeşim. Pijamayla eşofmanla değil. Sonra e, güzel kokular sürünmek, güzel kokular sürünmek, mümkünse içinde alkol olmayanı tercih etmek daha iyidir. E, Efendimiz Aleyhisselamı kullandığı güzel kokulardan. Hacı yağ diyorlar ya, işte, şimdi hacı yağ diyorlar. Hacılara mal etmişler, esans böyle güzel kokular var, onlardan böyle mümkünse sürmek iyidir, güzeldir. E, tatlı bir şey yiyip daha sonra camiye öyle gitmek. Ramazan bayramında Efendimiz Aleyhisselam tek sayı olmak suretiyle, 1, 3, 5 ne yapıyordu? Hurma yiyordu. Bayram namazını ondan sonra gidiyordu. Tamam mı? Kurban bayramında ne yapıyordu? Kurban kesilene kadar, etinden yiyene kadar, ciğerinden artık neyse böyle kızartıp yiyene kadar kurban bayramında da bir şey yemiyordu. Ramazan bayramında tam tersi. Evden çıkmadan tatlı bir şey yiyor. Hocam evde hurma yok, hurma bitti. O zaman ee, tatlı bir şey olsun. Çikolata olsun, baklava olsun, tatlı olsun yani. Tamam mı? Tatlı sevenlere duyurulur. Ben de tatlıyı sevenler dedim. Evet arkadaşlar namaza mümkünse yaya gitmek, araba kullanmamak genelde zaten mahalle camilerinde kılındığı için yaya gitmek de sünnettir. Efendimiz Aleyhisselam binitle gitmemiştir bayram namazına. Bayram namazına gidişte ve gelişte farklı yolları kullanmak bu da peygamberimizin sünnetidir. Giderken başka yoldan gelirken başka yoldan gelmek bu bayram namazına özel bir sünnettir. Normal vakit namazlarında bunu yapmazdı da bayram namazlarında Efendimiz bunu yaparmış hikmetini Allah alem Rabbim tabii daha iyi bilir ama Efendimiz Aleyhisselam bunu yapmış. Evet daha sonra arkadaşlar bayram namazına giderken sesli tekbir getirmek. Gerek Ramazan bayramında gerek kurban bayramında teşrik tekbirlerini peygamberimiz ve sahabe-i kiram ne yapıyorlardı? Getiriyorlardı. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallahü ve Allahu Ekber. Allahu Ekber ve Lillahi'l-hamd. Bu tekbiri getirmek, bayram namazına gidene kadar, camiye gidene kadar sesli bir şekilde bunu getirmek. Ama tabii şimdi maalesef toplum İslam toplumu olmadığı için bayram namazına giderken bile ışıklar hala yanmıyor. insanlar hala uykuda, birçok insan kalkmamış. Sesli tekbir getirsen insanlar rahatsız olacak. O yüzden en azından kendimiz uyanacağımız kadar böyle mırıldanarak da olsa ne yapalım. Tekbir getirerek yolda yürürken camiye giderken tekbirlerle gidelim inşallah. Evet e, daha sonra arkadaşlar yine bayram günü sünnetlerinden insanlarla bayramlaşmak. Tanıdık olsun tanımadık fark etmez. Gördüğün Müslümanla bayramlaşmak, tokalaşmak bu sünnettir. Sonra bayram günü sevinçli olduğunu belli etmek. Yüzünde bir tebessüm olsun, kaşlarını çatma, suratın asık olmasın, sevinçli ol, güler yüzü ol. Bayram olduğunu o gün belli etmemiz için sevinçli olmamız lazım arkadaşlar. Sonra akraba ziyaretleri yapmak yine sünnettir. Bayramda akrabalar çok önemlidir. Zaten bayramdan bayrama genelde gidiliyor artık akrabalara. Bari bunu koparmayalım. Senede iki kere de olsa bayramları Sıla-i Rahim'i e, devam ettirelim bayramları vesile ederek. Buna dikkat edelim inşallah. Dargın olduklarınızla da gidip mutlaka ne yapın? Barışın, görüşün. Akrabadır. Evet daha sonra bayram günü kabir ziyareti yapmak. Yakınlarımızın kabirlerini ziyaret etmek. Oralarda Yasin-i Şerif okumak, fatihalar okumak, dualar etmek nedir? Sünnettir. Gittiğimiz zaman kabirde mümkünse hep oradaki çocuklar varsa çocukları sevindirmek, ne bileyim bir çikolata şeker aldı orada o ölünün hayrına dağıtmak. Bunlar ölüye fayda vardır. Ölüye çok faydası vardır kabirde. Çünkü o zikredemiyor, o Kur'an okuyamıyor, o Allah'ı tesbih edemiyor, ibadet yapamıyor. Senin veyahut da yakınlarının yapacağı, onun adına yapacağı hayır hasenatlardan ancak faydalar, fayda görebiliyor. O yüzden bunu es geçmemek lazım arkadaşlar. Kabir ziyaretlerinde bu çok önemli bir etkendir. İmkan ölçüsünce onun adına hayır hasenat yapmayı ihmal etmeyelim. Daha sonra arkadaşlar bayram günlerinde çocukları sevindirmek sünnettir. Çocuklara varsa para yoksa çikolata şeker neyse çocukları sevindirmek de sünnettir. Çünkü bayram çocuklara bayram zaten. Sonra bayram günü yine dargın olanları barıştırmak, Evet küs olanları barıştırmak, dargınları barıştırmak var ya çok büyük bir sevaptır. Hem sünnettir hem de çok ama çok sevabı vardır. Bunu başarabilenlere helal olsun. Misafirine ikram etmek, eve gelen misafire ikram etmek, misafire güler yüzlü davranmak bayram gününün sünnetlerindendir. Evde de varsa onu ikram edersin. Zorlamaya gerek yok. Borca harca girmeye gerek yok. Çeşit çeşit yemeklerle sofrayı donatmaya gerek yok. Ki kaldı ki zaten sonrası israf oluyor, haram oluyor. O yüzden misafiri ikram etmek de sünnettir. Sonra bayram günü sadaka vermek. Arkadaşlar mümkünse evden çıkmadan önce evde varsa kumbaranız ben hep söylüyorum evde bir kumbaramız olsun. Ona gitmeden namaza çıkmadan sabah sadaka atalım. Çünkü belalar sabah erken yağar gökten iniyor belalar. Hiçbir bela sadakayı delip geçemez. Biz de sabah erken verirsek inşallah ve üzerimize gelecek olan belaları defüref eder, kaldırır. Tamam. Evde vermedin. Gittin camiye. Camiye ver. Caminin ihtiyacı varsa camiye ver. Yolda birine gördün birine ver. Sadaka mutlaka bayram gününde verilsin. Evet. Sonra arkadaşlar meşru olan eğlencelere engel olma bak. Bak. Altını çiziyoruz. Meşru olan eğlenceler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bayram gününde kendi aralarında eğlenen insanları gördüğünde onlara engel olmamış. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz engel olmak istediğinde de ona karşı çıkmış. Bugün bayramdır ya Ebabekir. Bırak oynasınlar, eğlensinler. Bugün bayram günü, sevinç günü, eğlence günüdür demiş. Evet ve kendi de izlemiş. Ayşe Valide de böyle Efendimizin omuzuna başını koymuş. Bir barek karı koca beraber böyle bayram günü oynayanları izlemişler. Tamam mı? Meşru olan eğlenceler. Kadın erkek karışık eğlencelerden bahsetmiyoruz. Müsaade edilmeyen çalgı aletleriyle yapılan eğlencelere, eğlencelerden bahsetmiyoruz. Meşru olanları siz biliyorsunuz. Arife tarif arif gerekmez. Tamam Evet son olarak da arkadaşlar yine bayram gününde Allah'ımızı çokça zikretmek, Rabbimize çokça şükretmek, bize Ramazan-ı Şerif'e ulaştırdı, sağlık, sıhhat, afiyetle oruçlarımızı tutturdu, nasip etti ve bize Ramazan'dan sonra bir bayram nasip etti diye Allahımıza çokça şükretmemiz lazım. Rabbimizi unutmadan zikretmek, Allah'tan gafil kalmamak lazım arkadaşlar. Bunları böyle söylemiş olalım. Rabbim Celle Celaluhu bizlere ve sizlere sevdiklerimizle, çocuk çocuğumuzla beraber hayırlı, afiyetli, huzurlu, sağlıklı bir bayram geçirebilmeyi nasip eylesin. Rabbim Celle Celaluhu Gazze'deki kardeşlerimize de bu sene belki nasip olmadı, olmuyor ama bir dahaki senelerde Rabbim tez zamanda onları halas eylesin. Bir dahaki bayramlarda onlara da ağız tadıyla bayram atmayı nasip eylesin. Rabbim Celle Celaluhu hepinizden razı olsun. Bu videoyu paylaşırsanız insanların da bu sünnetleri öğrenmesine vesile olursunuz. Allah hepinizden razı olsun. Fi emanillah.